Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kalp Yarası setinden yepyeni görüntüler ve merakla beklenen 6. bölüm fragmanından en özel kareleri bir araya topladık. Dün akşam yayınlanan bölüm herkesi hayran bıraktı. Bakalım reytingler nasıl çıkacak? Tabii ki reytingler çıkar çıkmaz anında sizlere ileteceğim. Herkes yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyor. Sizler yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.